Merhaba tekrardan. Şimdi o son halinde öykünün Servet karakteri Didem karakteri oluyor. Burçin Hocam sesiniz gelmedi.
Evet, çünkü hani biliyorsunuz kitaplar bir edit sürecinden geçiyor. Editörün tavsiyesiyle ve üzerinde anlaştığımız bir şey oldu. Didem olarak değiştirdik onu.
Evet. Evet. Şebo karakteri de hem cinsi galiba şeyin baş karakterimizin.
Şebo kadın. Karakterimiz erkek.
Evet.
Aa,
Şimdi ben okuyunca sizi yanılttım herhalde.
Evet.
Şebo kadın.
Şebo kadın, güçlü kadın.
Evet.
Güçlü kadın. <laughs> Karakterimiz erkek.
ben kadın diye ay Allah'ım. Evet.
Şimdi ben okuyorum ya, ben de yazarı olduğum için sizi yanılttı.
Pardon. Pardon, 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 pardon. Tamam.
Estağfurullah.
Evet.
Didem'le Şebo'nun da ortak yanı gibi hani böyle sevgilerinin ya da anlayışlılıklarının böyle enginliği, karşılıksızlığı çok güçlü yapıyor onları.
Evet, evet, evet. Ve ilginç olan o kadar kızıyor olmasına rağmen ana karakter kahramanımızın içten içe Didem'e benzeyen bir kadınla hayatını sürdürüyor olması.
Evet,
Yani o
evet.
Bir de böyle bir tespit.
Şebo'da Didem'le Didem'e yaptığı haksızlığı Şebo ile telafi ediyor gibi.
Hmm.
Yani bilmiyorum, denilebilir mi? Denilebilir. Ben işte şöyle belirli bir şeyin içinde tutmaya çalışıyorum ya hani hikayeyi.
Yani şöyle de denilebilir. Şebo
Orada ben her şeyi söyleyen ya da yönlendiren kişi olmamalı yazar. Okurun hayal gücüne ve dünyasına da saygı duymalı. O anlamda çok net bir şey söylememek istiyorum.
Hocam şimdi zaten üzerine konuşuyoruz.
Sizin hayal gücünüze bırakmak istiyorum.
Ya bir an beyin fırtınası gibi üzerine konuşuyoruz böyle. Şey Didem'i sevmesinin önünde engeller vardı. Ama Şebo'da o engeller yok. O yüzden Şebo'yu gönül rahatlığıyla sevebiliyor.
Evet ve Didem'e hayrandı aslında kızmasına rağmen.
Evet, Latife Hanım çok doğru bir tespit. <laughs> Yani ne kadar güzel böyle anlaşılmak, çok mutluluk verici.
Evet, doğru. Evet.
Böyle öykü okuyan ve öykü değerlendiren bir grupla tanışmış olmak da benim şansım olsa gerek. Açıkçası bu akşam bu konuşmayı yapacağımız zaman biraz endişelendim çünkü daha önceki öykü okumalarınızı dahil olduğum için Herkesin ne kadar konuya vakıf olduğunun farkındayım. Çok endişelendim acaba hani karşılık bulacak mı öykümü sevecekler mi diye endişelenmiştim. Böylesine anlaşılmak, bu kadar güzel yorumlar duymak benim adıma, kendi payıma çok mutluluk verici. Burada olmak benim için büyük bir sevinç.
Rica ederiz hocam, sağ olun. Yani dediğimiz gibi ben bunu ara ara diyorum. Yani bizim bir şeyimiz yok yani. Böyle bir nasıl diyeyim, kerteriz noktamız, bir ölçütümüz yok. Yani mesela kimileri işte şeye takmış durumda. Günümüzün dünyası, günümüzün ilişkileri, günümüzün yaklaşım biçimleri yani benim öykü yazıyorsam ben illaki zorunda değilim ya. Yani ne bileyim plastikleşen bir dünya penceresinden öyküye bakmak zorunda değilim yani. Ben eğer plastikleşen bir dünyayı kendim tecrübe etmemişsem, kendim kişilik olarak oraya uzak durmuşsam ve yüz çevirmişsem plastikleşen, dijitalleşen, ne bileyim böyle şeylerden yüz çevirmişsem ben böyle öykü yazmam. Böyle öykü okumam da yani. Hani ben kalkıp da şey demiyorum yani. Hani öyküde işte benim söylediğim ölçüt, evrensel ölçüt anlamında demiyorum ama yani kalkıp da kimsenin de herhangi bir şeyi ölçüt olarak dayatmasına da bence gerek yok. Ya zaten güzel öykü gösteriyor kendini yani. Gösteriyor. Yani şimdi baktığımızda biz bu öykü grubunda birçok tarzda, birçok yazarın öyküsünü konuştuk. Yani öyle tek bir tarzda bir öykü konuşmadık yani. Hani o bakımdan ben o bakımdan bizim grubumuzun bu alanının genişliğine, geniş bir alana sahip olması bakımından övünüyorum yani açıkçası. O bakımdan içim rahat kendi adıma. Çok rahat doğrudan postmodern olarak nitelenmiş bir öykü konuşabiliriz. Yani hiç sorun değil bizim için. Ki konuştuğumuz da olmuştur yani. Mesela benim ilerleyen haftalarda konuşmak istediğim şey var. Kağıt Kesikleri öyküsü.
Yazarın ismini şu an unuttum. Çok özür dilerim.
Nereye gittin?
O öyküyü konuşmak isterim yani. Mesela o öykü bildiğin postmodern diye düşünülen öykülerden baktığımızda. Evet, lafı çok da uzatmak istemiyorum. Çok mutlu oldum bugün gerçekten. Burçin Hocam çok da tekrardan teşekkür. Ali Hocam, Sadif Hocam çok teşekkürler katılımlarınız için. Herkes gerçekten içtenliğini çok güzel, çok içtenliğiniz çok geçti bana.
Biz de teşekkür ederiz.
O bakımdan çok çok teşekkür ederim herkese. Kendi adıma iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere diyorum.
İyi akşamlar.
Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Ben de teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hocam. Sağ olun.
<laughs>
Sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.